Merhaba sevgili yaylar. Enerjik olacağınız, hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Rahat olun. Bazı işleri ağırdan almanın, kendinizi yormamaya çalışmanın bugün kimseye zararı olmayacaktır. Sakin ve dinlendirici faaliyetlere zaman ayırmaya çalışın. Bugün iki Ekim iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay güne değişken ve hareketli enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay, Başak Burcu'ndaki Mars'la kare, Terazi Burcu'ndaki Merkür'le üçgen açı yapacak. Oldukça enerjik ve sabırsız olabileceğimiz bu saatlerde hareketlerimize dikkat etmeliyiz. Kaza ve sakarlıklar meydana gelebilir. Geçmişle bağlantılı konular ve kişiler gündemimizde olabilir. Yarım kalmış eski konuları tamamlayabilir, düzenleyebiliriz. Üzerinde çalıştığımız projeleri kontrol etmek, gözden geçirmek için uygun bir gündeyiz. Öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare, Terazi burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Yaratıcılığımız ve sanatsal yeteneklerimizi verimli kullanabiliriz. Hayal ettiklerimizi uygulamamız mümkün. Öğle saatlerinde bazı belirsizlik ve karışıklıklar oluşsa da duygu ve düşüncelerimizi dengelememiz mümkün görünüyor. Akşam saatlerinde İkizler Burcu'ndaki Ay, Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le kare açı yapacak. Çok sayıda konuyla ilgilenebilir, cesur ve iyimser davranabiliriz. Duygusal beklentilerimiz artarken entelektüel faaliyetler ve sosyal ilişkilerde yoğunlaşabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz